Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir etkinlik videosuyla birlikteyiz. Şimdiki etkinliğimizin adı Cemre Solmaz ve Aşk Etkinliği arkadaşlar. 14 Şubat'a özel yeni bir etkinlik çıkardılar. İçerisine bir girelim. İlk başta sizden Cemre Solmaz mı yoksa Carlo'yu seçmemizi istiyor. Ben Cemre Solmaz'ı seçmiştim. Buradan etkinlik görevlerine giriyorum. Bir maç, 3 maç tamamla, arkadaşınla bir maç tamamla ve etkinliği paylaş var. Bunları yaptığımız zaman arkadaşlar hemen aşağı taraftaki hediye verme kısmına yeni hediyeler geliyor. Bu hediyeleri sevgilinize veriyorsunuz ve yakınlık kazanıyorsunuz. Hemen göstereyim. Ben ilk üçünü almıştım. Yakınlık derecesini arttırmak için Cemre Solmaz'a bir iyilik hediyesi ver diyor. Üçüncü tarafa tıklıyorum. Bakın bir tane kalıcı astronot giysisi gönderdim. Yani gidip Erangel'de astronot giysisi aramanıza kesinlikle gerek yok. Bu şekilde ödülleri buradan alıyorsunuz. Aldığınız ödüller karşısında hediye vererek yakınlık kazanıyorsunuz. Ve burada ayrıca bir de vakit geçir kısmı var. Vakit geçir kısmında da sizin için özel olan kişiyle ne yapacağınıza dair iki tane seçim yapıyorsunuz. Ben alışverişe gideceğiz ve fotoğraf çekileceğiz dedim. Burada da sanırım 4-5 tane yakınlık derecesi kazandım. Ve yakınlıklarımızı sağ alttaki arkadaşlar yakınlık kısmından arttığını göreceğiz. Sıfırdı benim. Bu görevleri yaparak 22'ye çıkardım. Bakın 22'ye çıkardığımda da buradaki skalada ilerlemiş oldum. Ve 20'de bir tane hediye paketi var. Buna bir tıklıyorum. Bana malzeme sandığı kupon parçacığı verdi. Etkinliğin girişinde Gotik hanımefendi ve Gotik beyefendi giysileri var. Sanırım 150'de bunları verecek. Ama bunların kalıcı mı yoksa süreli mi olduğuna dair herhangi bir bilgi yok. Özetle arkadaşlar görevleri yapacaksınız. Vakit geçir kısmından iki tane aktivite seçeceksiniz ve görev karşılığında hediyeler vererek yakınlığınızı arttıracaksınız. Yakınlığınızı da skalada geliştirerek 150'ye geldiğinizde seti alacaksınız ve hepimiz göreceğiz kalıcı mı geçici mi. Detaylar bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.